bin dokuz yüz doksan dokuz iki bin bir yılları arasında Süper Lig heyecanı yaşayan Yozgatspor bin dokuz yüz elli dokuz taraftarları eski heyecanlarına yeniden kavuştu. Yozgat ekibinin gerek deplasman gerekse iç saha maçlarını binlerce taraftar yakından takip ediyor. Üçüncü lige geri dönmeye hazırlanan Kırmızı Siyahlı ekibin Ünyespor maçını yaklaşık on bin taraftar takip etti. doksan dakika boyunca hiç susmayan ve takımına destek veren taraftarlar Ünyespor maçında alınan üç sıfırlık galibiyetin coşkusunu da doyasıya yaşadı. Süper Lig takımlarının çoğunun ulaşamadığı sayıda seyircinin izlediği maç öncesi taraftarlarca hazırlanan koreografi büyük beğeni topladı. Kırmızı siyahlı ekip lig ikincisi Ünyespor karşısında aldığı galibiyetle rakibiyle arasındaki puan farkını beşe çıkardı. Yozgatspor bin dokuz yüz elli dokuz takım kaptanı Burak Altunay maç sonu yaptığı açıklamada taraftarlara teşekkür etti.
Bu taraftara da bu yakışırdı zaten. Allah'ın izniyle bizi hiçbir zaman yalnız bırakmasınlar. Nasibimize de varsa da inşallah bu sene üçüncü lige çıkıp bu Yozgat halkını hediye edeceğiz.